Evet, ayaktaki kıymetli misafirlerimizin de yerlerini almalarını istirham ediyoruz. Alana davet ediyoruz. Orada sandalyelerimiz de mevcut. Ayakta hiçbir misafirimizin, değerli hemşehrilerimizin kalmasına gönlümüz razı. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Buyurun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Hep beraber diyoruz. Bismillah, Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Evet, görüyorsunuz Malatya ili Yazıhan ilçesi Merkez Mahallesi Kurası kıymetli noterimizin gözetiminde, şahitliğinde ve bizim de şahitliğimizde başladı. Bana da müsaade ederseniz birkaç kelam sizlerle paylaşmak istiyorum.
Devletimiz, aziz milletimiz ve Malatya'mız el ele verdik. Asrın felaketini hep birlikte asrın dayanışmasına ve birlikteliğine dönüştürdük. Her zorluğu birlikte aştık. Hamdolsun işte bugün de bu zorluklardan birini daha aşıyoruz. Malatya'da siz kıymetli kardeşlerimizle birlikte deprem konutlarımızın kura ve anahtar teslim törenini şükürler olsun gerçekleştiriyoruz. Sizleri, depremzede kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturmaya da hiç şüpheniz olmasın. Az önce de ifade ettim. Devam edeceğiz, devam ettireceğiz. Kardeşlerim, biz nerede olursak olalım, kalbimizle, aklımızla, fikrimizle, ruhumuzla hep sizlerin yanında olduk, sizinle birlikte olduk. Biz depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizi unutmadık. Depremde enkaz altında kalan hayalleri hiç unutmadık, unutmayacağız. Vefat eden kardeşlerimizi geri getiremeyiz. Ancak diğer tüm kayıplarımızı telafi etmekte Allah'ın izniyle kararlıyız. İşte yıkılan evlerin daha modern ve güvenlisini yeniden yapacağız demiştik. Yıkılan iş yerlerinin daha ferah, daha moderni yeniden inşa edeceğiz demiştik. Şehirlerimizi en güzel haliyle yeniden ayağa kaldıracağız demiştik. Ve değerli kardeşlerim, hamdolsun bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, bakın değerli kardeşlerim, tüm dünya bunu söylüyor. Ve ben her gittiğimiz yerde tüm kabine üyesi arkadaşlarımıza, vekillerimize bunu söylüyoruz. Tüm dünya diyor ki, dünyanın en büyük konut seferberliğini gerçekleştiriyorsunuz. Gerçekleştiriyoruz tabii ki. Hedefimiz 2 ay içinde, az önce söyledim, deprem bölgesi genelinde bu 11 ilimizde tam 75 bin konutun teslimini yapmaktır. Ardından da inşallah her ay 15-20 bin konut ve köy evini siz kıymetli hak sahipleriyle buluşturacağız. Peki yıl sonuna kadar, evet yıl sonuna kadar 200 bin konutu ve köy evini Allah'ın izniyle hak sahiplerimize teslim edene kadar durmadan, dinlenmeden çalışacağız. Ardından bu 200 bin sayıyı Toplam hak sahibimiz 389 bin. Bunun tamamını Allah'ın izniyle önümüzdeki yıl sizlere teslim edeceğiz. Kardeşlerim, Malatya'da, Malatya özeline giriyorum şimdi. 69.471 konut, 8.163 iş yeri, 2.587 ahır olmak üzere toplam 80.221 hak sahibimiz bulunuyor. Bugün sizlerle beraber 5140'ı il ve ilçe merkezlerimizde, 1041'i kırsalda olmak üzere toplam 6181 konutumuzun kurallarını çekip siz kıymetli hak sahiplerine ne yapıyoruz? Anahtarlarını teslim ediyoruz. Yine yaklaşık 18.000 konutumuzun yapımı da olanca hızıyla biliyorsunuz devam ediyor. Bir yandan da ihalelerimizi yapıyoruz. İnşallah devam edenleri de hızlıca bitirecek ve sizlere teslim edeceğiz. Şimdi yüreğimizden geldiği gibi sizin yüreklerinize, gönüllerinize iki kelime aşkla söylüyoruz. Diyoruz ki biz kararlıyız. Burada ve diğer 10 ilimizde hayat yeniden normale dönene kadar ellerimiz sizlerin ellerinden bir an olsun ayrılmayacak. Siz gönlünüzü ferah tutun. Malatya'mızı çok daha güçlü bir şekilde Allah'ın izniyle yeniden ayağa kaldıracağız. Yeniden aziz milletimizin göz bebeği yapacağız. Güzel Malatya'mız için gece gündüz, kar kış demeden çalışmalarımıza değerli kardeşlerim devam edeceğiz. Bu duygularla 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerimize ve aziz milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Kurallarını çekerek anahtarlarını teslim edeceğimiz yeni yuvaların hayırlı olmasını diliyorum. Depremin ilk anından itibaren asrın birlikteliğine liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a huzurlarınızda şükranlarımızı sunuyorum. Yeni yuvalarına kavuşan tüm vatandaşlarımıza, Malatyalı kardeşlerimizin dualarındaki gibi haneniz şen ola diyorum. İnşallah yeni yuvalarınızda şen olasınız, mesut ve bahtiyar olasınız.
Çıkan konut hak sahibi vatandaşımız Sayın Hakkı Doğan ve ailesini alkışlarınızla davet ediyoruz. Buyursunlar efendim değerli hemşehrimiz.
Ve Sayın Bakanımızın ellerinden konutlarının anahtarlarını alkışlarınızla teslim alıyorlar. Hürmetleri uğurlu olsun efendim. Değerli ailelerimizi indirmiyor.
Depremden sonra evlerini kaybeden kardeşlerimize yapılmış olan bu konutların tesliminde sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle.